Şimdi üzerindeki butona basıyorum. Açıyor. Ve şimdi zil butonuna basıyorum. L E D'in yanma süresi ile alakalı olaraktan kapı otomatiğinin sesini duyuyorsunuz. Şöyle tekrar çal-, basalım. Bakın dört kere yanıyor L E D. dört kere çekecek.
Ustanın dediği duydunuz ki de ee, bir tane kapı otomatiği kablosuz zili, bir tane ee, şöyle bir zilin içerisinde devre çıkıyor ki bir tane şöyle bir yedek bir, bir parça takıyor. Daha sonra kapı otomatiği takıyor ki kapı otomatiğini uzaktan kullandasını genellikle de e, kullanışıyor gibi böyle devreyi hazırlamış gibi zille birlikte öyle kendini set edebiliyormuş. E, böyle böyle İstanbul'dan bir yerden böyle böyle elektriklerin elektronik böyle bir yerden parça bulmak çok zor çünkü böyle parçasız zilin zile de böyle başka bir kapı açma şey ee, kablolu zil, bunları takıp bunları denemeyin gençler. Ee, elektrikçi bir tane uzaktan kumandasıyla basıp kapı otomatiğini uzaktan da çalıştırmayı, açmayı idare edebiliyormuş. Özel aletlerini zile takmış, kendinin denemesini hazırlayabilmiş. Genel biz yapamadık. Biz de daha çok bu malzeme olmayınca da biz bunu daha çok böyle zilleri çalıştıramadık. Eğer malzeme yoksa evde, iş yerinizde yoksa böyle malzeme, böyle kendileri denemeyin. Pil çünkü yoksa duman çıkartıyor, eleti patlayabilir. Böyle şöyle elektriklerle ulaşmak tehlikeli iş bunu böyle. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Emir Öngören'i, abini sözünü dinle. O işleri yapmak, uğraşmak tehlikeli iş. Hepinize seviyorum. Emir Öngören'den kalın, sözümüze dinleyin. Hoşça kalın. Aydede Elektrik'te kalın. Bay bay.